Edebiyatın coğrafyayla ilişkisine geldim. Coğrafya bilgisi edebi ürünlerde görülür. Eserlerde coğrafya mekanın kahramanlar üzerindeki etkisi anlatılır arkadaşlar. Dikkat. Biz edebiyatta bu şekilde bakıyoruz. Ha, gezip görülen yerler hakkında da bilgi verilebilir. O da ayrı bir şey. Ahmet Mithat Efendi'nin Acayip Alem adlı romanında Rusya ve Avrupa hakkında geniş coğrafi bilgiler vermesi, Asya'nın, Rusya'nın, Avrupa'nın nasıl bir yere sahip olduğunu belirtmesi coğrafyayla ilişkilidir arkadaşlar. Şimdi geldim edebi metin. Edebi metin demek bir güzel sanat etkinliğidir arkadaşlar. Bundan dolayı da edebiyat doğrudan güzel sanatlarla ilişkilidir. Dikkat! Gerek edebiyatın gerekse sanatın temel konusu insan ve insan duygu düşüncelerdir. Evet, doğrudur. Güzel sanatlar değil mi? Sonuçta insan için yapılır. Edebiyat ve diğer güzel sanatlar malzeme açısından birbirlerinden ayrılır. Peki hangisini ayrılıyor? Edebiyat malzeme olarak yalnızca dili kullanıyor arkadaşlar. Dikkat. Tamamıyla zihinsel bir sanat olup bu bakımdan diğer sanat dallarıyla ayrışmaktadır. Yani demek ki bir yaratıcılık var arkadaşlar. Şöyle büyük harfle Y koyayım, yaratıcılık varmış.